Merhaba, buradayız. Bu videomuzda şimdiye kadar gitmiş olduğum İstanbul çevresinde en yakın gidebileceğiniz, en temiz, en ferah, en yalnız hissedebileceğiniz, en iyi manzarası olan ve benim gittiğim kamp yerlerini söyleyeceğim. Kamp yerlerini tarif edeceğim. Gidilir mi, gidilmez mi, yolu nasıl, bunları söyleyeceğiz. Değil mi Kutay?
Hı hı.
Birkaçına da seninle birlikte gittik.
Tabii tabii.
Tabii. Şimdi YouTube kanalımıza girerseniz kanalımızda biraz aşağı taraflarda 6 ay öncesinden başlamışız değil mi? İlk videoyu aynen 6 ay önce atmışız. Yani bu kamp işine 6 ay önce başlamışız. Yaklaşık 9 tane farklı yere gitmişiz. Bizim şimdi aracımız elektrikli olduğundan çok fazla yerlere açılamıyoruz. Çok fazla dağlara, bayırlara, ovalara açılamıyoruz ama yani gidebileceğiniz, sizin de gidebileceğiniz İstanbul'a en yakın böyle 2 saat, 2,5 saat aralığındaki kamp yerlerini tarif edeceğim. Fakat yavaş yavaş İstanbul'a yakın olan yerlere de geçeceğim. Yani İstanbul'a böyle 50 kilometre, 40 kilometre, 30 kilometre olan yerleri de söyleyeceğim. Videoda zaten bunları görürsünüz. İlk ıssız dağ ve göl kenarında kamp kurduk diye bir videomuz var. Bizim ilk kamp deneyimiz ben, İrem ve Kutay üçümüz dağın başında ıssız bir yerde bir yaylada kamp yaptık. Burası Sultanpınar Yaylası olarak geçiyor arkadaşlar. Sultanpınar Yaylası. Bolu sınırları içerisinde yer alıyor ama Bolu ile bir alakası yok. Daha çok İstanbul tarafına doğru. İstanbul'dan ortalama, yani Fatih'i baz alırsak İstanbul'un göbeğini 250 kilometre civarında bir yol tutuyor. Nereden gidiyorsunuz? Sakarya'yı, Sapanca'yı geçtikten sonra yavaş yavaş böyle Akyazı'ya doğru giderken köy yollarından girmeye başlıyorsunuz. Sonra tırmanmaya başlıyorsunuz. Ortalama rakımı 1300-1400 civarında. Ortasında çok güzel bir gölet var. Yani eğer oltanız da varsa balık da tutabilirsiniz. Balık tutmaktan yana sıkıntı yok. Çünkü balıkçılar da vardı. Profesyonel balıkçılar da vardı orada. Bizce çok güzel bir yerdi. Havası çok temizdi. Yıldızlar çok güzel görünüyordu. Gitmenizi tavsiye ederim. Tuvalet ihtiyacı yok. Mescit çok uzakta, yayla evlerinde. Yani iki farklı yeri var bu arada Sultanpınarı Yaylası'nın. İki farklı göleti var. Direkt Google Maps'e Sultanpınarı Yaylası diye yazarsanız bizim gittiğimiz yere götürür. Bunun biraz daha ilerisinde yayla evlerine daha yakın olan gölet kısmı var. Orada mescide, yani tuvalet ihtiyacı için gidebilirsiniz. Diğer türlü dağ bayır her yer sizindir. Sudan yana sıkıntı yok. Yani gittiğiniz her yerde, bu sayacağım video boyunca sayacağım her yerde çeşmeler var yol üzerinde veya işte su alıp gidebilirsiniz. Artık takdir sizin. İkinci gittiğimiz yer Topuk Yaylası. Buranın girişi ücretli arkadaşlar. Mesire alanı diye de geçiyor aynı zamanda. Hem yayla hem mesire alanı diye geçiyor. Etrafı güvenlikli, milli park olarak geçiyor. Yani tedirgin olmamıza gerek olacak bir durum olmadı. Kapıda bekçi vardı zaten. Giriş ücreti kişi başı 60 TL'ydi galiba. 3 kişiye girdik biz. Kutay, ben, İrem yine. Çadırımızı güzel şeyin, şöminenin yanına kurduk. Mangallık yer de var daha doğrusu. Masaları da var aynı şekilde piknik şeklinde.
İlk ve tek burada bir mesire alanında, yani kamp alanında kamp yaptık. Diğer bütün kamplarımız hep ıssız, yalnız başımıza dağda bir bayırda kırda yapmıştık. Sadece burası yani korunaklı kamp alanı olarak tabir edilen mesire alanında yaptık. Diğerlerinin hepsi karışıktı. Topuk Yaylası yani biz beğenmedik çünkü yaz mevsiminde gitmiştik. Mesire alanı olarak da geçtiği için haliyle her tarafta piknik yapılıyor ve etler dökülüyor. Bu etleri de yabani arılar, sinekler, böcekler gelebiliyor. O yüzden bizi arılar orada çok rahatsız etmişti. Tuvalet var bu arada burada. Tuvaleti, mescidi, çeşmesi hepsi var. Bütün imkanları var. Üçüncü yere geçelim. Buraya yalnız başıma gitmiştim. Soğucak Yaylası arkadaşlar. Sapanca tarafında yine İstanbul'a 200-220 kilometre. Şimdi Soğucak Yaylası. Burası hakikaten de soğucak, yani soğukluktan dolayı muhtemelen soğucak demişlerdir. Buraya yalnız başıma gitmiştim. Dağın başı, yolu böyle hafiften çakıllı, çamurlu bir yoldu. Bu arabam çıkıyorsa, TOGG elektrikli arabam çıkıyorsa sizin yani arazi aracıyla gideceğinizi düşünüyorum veya işte otomobille gideceğinizi düşünüyorum. Bu arabanın altının yüksekliği, üstünün yüksekliğini kendinize göre, kendi aracınıza göre hesap edin. Bu araba gidiyorsa sizin arabanızda gitmemesi için bir engel yok. Yani bu saydığım yerlerin tamamına herhangi bir otomobil gidebilir. Köy yolları, asfalt değil tabii ki. Fakat yaz mevsiminde veya kuru havada, yağmursuz havada, karsız havada giderseniz yoldan yana bir problem yok. Ama işte böyle yağmur, çamurlu, karlı bir havada giderseniz yol haliyle bozuluyor. O yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada da aynı şekilde tuvalet ihtiyacı vesaire yok. Çeşme yol boyunca sağda solda çeşmeler görebilirsiniz. Soğuk oluyor. Hakikaten çok soğuk oluyor. Düz bir yayla. Yani orman kenarına da kurabilirsiniz veya boşluk alanı da kurabilirsiniz. Ben bir ağacın gölgesine kurmuştum. Buraya da gidebilirsiniz. Tavsiye ederim ama. Yani bu saydıklarımın hepsine tavsiye ederim. Bir sonraki yer İnönü Yaylası arkadaşlar. Yine Sakarya, Sapanca veya Pamukova diye geçiyor. Yine 220, 230, 240 kilometre o civarda İstanbul'a. Bu arada elektrikli arabayla yani buralara nasıl gidiyorsun, nasıl güveniyorsun diye soracak olursanız şöyle yapıyorum. Zaten evimden dolduruyorum. Bu arabanın uzun yolda menzili ortalama 420-430 kilometre. Fakat ben garanti olsun diye gidebileceğim son mesafeye kadar gidiyorum. Ondan sonra dağa tırmanmaya başlayacağım diyelim. Yani kamp yerine doğru gitmeye başlayacağım. Oraya başlamadan önceki son şarj istasyonunda doldurabileceğim kadar dolduruyorum. Ortalama %80'ne kadar getiriyorum. Sonra araziye çıkıyorum. İndiğim zaman zaten problem yok. İndiğiniz zaman bu araba kendi kendine şarj ürettiği için problem olmuyor. İnönü Yaylası demiştim. Fakat şöyle bir durum var. İnönü Yaylası çok mükemmeldi. Çok güzel bir yerdi. Böyle tam V şeklinde bir vadi vardı. Vadinin başı sonu her tarafta kocaman çam ağaçları. Ortası çok güzel yeşillik. O kadar çok güzeldi ki birkaç tane kampçılar vardı. Sağda solda ötede beride ve evler vardı. Bunlar benim çektiğim videoda çıkar diye ben biraz daha arama yaptım. İnönü Yaylası'nın hemen dibinde, tarif etsem bulmanız çok mümkün değil ama İnönü Yaylası'nın dibinde bir çeşme var. Çeşmeden Dümdüz devam edin. Orman yolundan, aradan, sağdan, soldan bir yerden böyle şans eseri gittim ve Saklı Yayla denen bir yere çıktım. Orası da yayla ama yolu çok güzel değil, tavsiye etmem. Arazi aracınız yoksa otomobille kesinlikle tavsiye etmem. Gitmeyin otomobille o yola. Muhtemelen gidemezsiniz zaten. Ben bu arabayla zar zor girdim o yola. Şu an göstermiş olduğum yer İnönü Yaylası'nın içerisindeki Saklı Yayla. Orada videomun içerisinde iki farklı bölüm var. Ayı ini olarak geçiyor. Bu Ayı ini İnönü Yaylası'nın içerisinde. Ben hem orada biraz dolaşmıştım. Şu an gördüğünüz alan İnönü Yaylası ve Saklı Yayla'ya geçtim. Şu anda gördüğünüz yerde Saklı Yayla. İki tarafı da geçtim ama kaldığım yer, asıl kaldığım yer Saklı Yayla. Dediğim gibi aracınız eğer otomobilse buraya girme ihtimaliniz biraz zayıf, kalırsınız. Arazi aracıyla Saklı Yayla'ya geçebilirsiniz. Ama yolu bulmanız lazım tabii. Bir sonraki yerimiz arkadaşlar Çatalca'da Ormanlı diye bir yer var. İstanbul'a çok yakın, 50 kilometre veya 55 kilometre, bir saat yani ortalama. Yolu çok güzel. Yolu kamp yerine ulaşana kadar asfalt, yoldan yana bir probleminiz yok. Bütün araçlar gidebilir. Çok güzel bir yerdi. Çok beğendik. Hatta bir sonraki kampımızı da yine aynı yerin yakınında, farklı bir yerinde yaptık. Bir sonraki kamp videomuzu. Ormanlı, tuvalet ihtiyacınız yok, su ihtiyacınız yok. Fakat kamp yerine ulaşmadan hemen 1 kilometre, 1,5 kilometre öncesinde köy var zaten. Ormanlı köyü. Oradan marketlerden bütün ihtiyacınızı alabilirsiniz. Duru Göl'ün bir sonraki kıyısında, Arnavutköy tarafında değil de daha çok batı tarafındaki kıyısında Ormanlı. Biz çok beğendik. Hatta beğendiğimiz için dediğim gibi bir sonraki kamp videomuzu da orada çektik. Bir sonraki yerimiz yine İstanbul'a çok yakın Arnavutköy, Durugöl dediğimiz, Terkos Gölü dediğimiz Balaban Köyü içerisinde. Oraya gittiğimizde hatta şöyle de bir şey oldu. Orada yavru köpekler vardı. Yavru köpeklerin bir tanesinin ağzında kanca vardı. Onun için işte veterineri aradık, bir şeyler bir şeyler yaptık. Köpeği tedavi ettirdik. Gölün kenarında çok güzel bir yer. Çok güzel bir yere çadırımızı kurmuştuk. Tuvalet ihtiyacı, çeşme vesaire yok burada, fakat hemen Balaban köyünün dibinde olduğu için köyden istediğiniz şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bir sonraki kamp yerimiz, bu sefer kara gittik arkadaşlar. Yani kış gelmeye başladı, havalar soğumaya başladı, kar yağmaya başladı. Dedik ki karın ortasında bir kamp yapalım. Şöyle kış kampı olsun. Güzel bir kamp. Erikli Tepe diye bir yer var. Aslında biz Erikli Tepe Tabiat Parkı'nın içerisindeki kamp alanını kullanmak istiyorduk. Şimdi kış ayı olduğu için yani kurt gelir, ayı gelir, aç ayılar. Biz Erikli Tepe Tabiat Parkı'na girdik. Girişi 80 liraydı. Girdik. Neyse kamp alanını sorduk oradaki yetkiliye. Kamp alanını bize gösterdi. Bir baktık ki tabii her taraf kar, yani 1 metre kar var her tarafta. Araba zor gidiyor. Kamp alanına arabayla giremiyoruz. Arabayla giremediğimiz için, bizim de çok fazla yükümüz olduğu için biz sandık ki yani kamp alanına arabayla rahat bir şekilde gideriz. Çok fazla yükümüz olduğu için oraya artık kamp kuramayız dedik. Çünkü arabadaki malzemelerimizi taşıyamayız oraya.
Neyse, yapacak bir şey yok. Biz oradan geri çıktık. Yani Tabiat Parkı'ndan geri çıktık. 80 liramız yandı. Ekstradan bir gecelik kamp ücreti de 200 veya 250 lira civarındaydı. Giriş 80 artı 250 lira bir araba başı. Oradan çıktık. Nerede kamp yapalım falan derken oraya çok yakın yol kenarında alelen baktık ki ya şurası güzel. Buraya kurabiliriz dedik. Yol kenarında ormanın içerisinde bir yere kamp kurduk. Burada da dediğim gibi tuvalet vesaire yok. Her yer tuvalet. Yol boyunca çeşmeler var. Bir sonraki kamp yerimiz Kuzuludere Göleti. Çatalca bölgesinde, İstanbul'a çok yakın Kuzuludere Göleti diye yazdığınız zaman çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Yol boyunca asfalt, bütün araçlar gelebilir. Sadece göletin iç kısmına girince yol normal köy yolu olmaya başlıyor. Çamur veya çakıl taşı karışık böyle yol olmaya başlıyor. Kuru havada gidebilirsiniz. Eğer yağmur yağarsa yol çamurlanabiliyor. Çıkmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yaz mevsiminde çok rahat bir şekilde veya işte sonbahar mevsiminde çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Ben kış ayında buraya gittim. Kar yoktu, yağmur yağdı. Çıkarken araba birkaç yerde böyle patinaj çektirdi ama rahat bir şekilde bastım gittim. Kış lastikleri var araçta. Çok iyiydi, çok güzel bir yerdi. Fakat doluya yakalandım burada. Bayağı bir problem yaşadım. Korkunçtu benim için. Yıldırım falan çaktı. Güzel kamp yeri. İstanbul'a yakın, sessiz, sakin. Burası da yine oraya yakın. Kuzuludere Göleti'ne çok yakın. Kuzuludere ne diye geçiyor burası? Ya burayı arasam bulamam. Dere kenarı çok güzel bir yerdi. Kuzuludere dere kenarı diye geçiyor Google'dan aratırsanız. Fakat tam konuma gittiğiniz zaman buraya götürmüyor. Tam konumdan biraz daha böyle dolanmanız lazım. Az daha dolanacaksınız, burayı bulursunuz. Ben yine Google koordinatlarını yazacağım. Çok güzel bir yerdi. Hafiften buranın ilerisine de kamp kurabilirsiniz. Fakat orada çok fazla suyun sesi vardı. Su sesi bir müddet sonra artık başı ağrıtmaya başlar. Ben biraz daha böyle suyun hızının düştüğü yere kurdum. Biraz daha böyle geniş gölet olmuş bir alana kurdum. Burada balık da tutabilirsiniz arkadaşlar. Ve son kamp yerim. Burası da çok güzeldi. Ben buraya bir daha gitmek istiyorum açıkçası. Yağmur mevsiminde gittim. Yol yine çamurluydu ve çakıl taşlıydı yer yer. Giderken sıkıntı olmadı. Dönüşte dediğim gibi yine çamurlu olduğu için girdiğim yerden çıkınca biraz patinaj yaptı. Yaz mevsiminde gidilebilir. Çok iyi bir yer. Gebze bölgesinde kalıyor. Yörük Yaylası olarak geçiyor. Fakat siz Google'a Yörük Yaylası olarak yazarsanız sizi çok başka bir yere götürüyor. Şöyle yazmanız lazım. Denizli Göleti olarak yazıp Denizli Göleti'ne gelince Yörük Yaylası tabelasını takip etmeniz lazım. Burası da mükemmeldi. Tuvalet ihtiyacı yok. Yol boyunca musluklar var. Oradan faydalanabilirsiniz. Oh, yoruldum. İstanbul'a yakın bu bölgelerde rahat bir şekilde kamp yapabilirsiniz. Videolarımın tamamında burası neresi, burası neresi, burası neresi dendiği için ben bunların hepsini toplayarak tek bir video çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada videomu izleyenlerin %98'i benim abonelerim değil, %2'si sadece abonelerim. O yüzden muhtemelen siz şu anda o abone olmayanlardan birisiniz. Sol altta abone ol butonuna tıklarsanız ücretsiz bize destek olabilirsiniz.
Hoşçakalın.